Ekmek.
Süreyya Hanım.
Çok çok.
Ne?
Kıyafetin bir tanesini giy diye.
Bab anne bab içine şey yaptırdı.
<laughs> O da iyi, babam var ya.
Bence de. Şimdi bunu böyle burada olsun.
Yok yok, değişik olmuş, farklı olmuş, güzel olmuş.
Bir dakika, ben bir şey söylemedim ona. Ben şöyle yap demedim.
İşte ben dedim.
Size biraz su koydum. Şey olmasın diye. Çocuklar.
Peki.
Çok sıcak oluyor. Bu sefer içemiyorsunuz.
Bu benim.
Niye bu senin? Buyurunuz efendim. Süreyya Hanım sana.
Olur, en sevdiğim. Çay güzel.
Ben doydum babacığım.
Afiyet olsun.
Aha, dışarıda yemek yiyorlar. Fırsat bu fırsat.
Vedat git ellerini yıkar mısın? Çiçekler çiçekler. Şu evin çatısı niye o kadar parlıyor Murat? Parlak bir şey mi yapısı?
Hı?
Yapısı parlak bir şey mi?
Aynen, çatının yapısı farklı.
Hmm, bak şu çiçek, aha bak burası var sağ taraf.
Oo bak. Bakar mısınız evin güzelliğine? Bahçenin ne kadar titizlenmişler.
Burada ortancalar en çok ekilen çiçek evlerin bahçelerinde.
Evet.
Ve
Bahar gelince hakikaten her taraf böyle şenleniyor, canlanıyor ya.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla tekrar karşınızdayız.
Bugün Hollanda'da e, yine güzel bir gün e, ve biz de biraz şehrimizi gezelim dedik. Çocuklar evde oyun oynuyorlar. E,
Aslında bugün ee, biraz anne baba günü gibi. <laughs> Yani <laughs> ya da eşler arasında e, güzel bir gün olsun.
bugün biz anne baba günü yapalım dedik.
Bugünü kendimize ayırdık arkadaşlar. Çocuklarımız sağ olsun e, evdeler. E, dediler anne siz gidin bir kahve için dediler. Biz de bu fırsatı değerlendirelim. Çünkü biliyoruz ki aile psikologlarının genelde e, pe, e, tavsiye ettiği şey, birbirinize özel vakitler ayırırsanız sizin mutluluğunuz aileye de yansır, karşı tarafa da yansır, çocuklara da <laughs> yansır.
Ya çocuklarımız da böyle psikolog gibi maşallah. Yani ne kadar anlayışlı.
<laughs>
Yani siz görün. Hani siz gezin dediler. Bilmiyorum kim bilir evde ne karıştıracaklar ama. <laughs> İşin esprisini karıştırabilirler ki küçük çünkü.
Üçü bir arada.
E, aynen. Evet, onları bıraktık. Onlar evde biraz televizyon seyrediyorlar. E, bugün hafta sonu tatil. E, biz de fırsattan istifade biraz dolaşalım dedim. Hem size şehrimizi gezdirelim istedik. Hem de biraz kendimizi de.
Aslında sizi güzel bir yere götüreceğiz değil mi?
Yani orası sürpriz olsun.
Daha önce gitmiş miydik?
Yani evet, daha önce çocukların videolarında gittik ama e, bu bizim kanalımızda e, ilk defa gidiyoruz. Sürpriz olsun diyelim, söylemeyelim.
Tamam. Peki.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ne kadar ortancaları sevdiğini görüyorsunuz yani. Rengarenk. Bahçelerin önü dolu.
E, Süreyya Hanım nerede ortanca görse, aa Murat şurayı çek burayı çek diyor. Yani.
Sizin seveceğinizi <laughs> düşünüyorum o yüzden. Çiçek severlere.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Haydi gidelim.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
İnşallah size buranın değirmeni, Hollanda'mızın değirmenini göstermeye geldik.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain.
Sürprizimiz buydu yani. Bakın.
All of a sudden I don't look at anything the same way.
Size özel de bu arada döndürüyorlar.
Gotta get out my thoughts sitting in an ashtray.
<laughs> Yoksa her zaman dönmüyor.
I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Şansımız varmış.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a
Hmm. Görüyorsunuz un değirmeni. Aa, burada çalışıyormuş. Hello. Can I make video for uh, yeah. Dankjewel.
Thank you.
Aa.
Ha, bak satılıyor, ben sana demiştim.
Aa.
Demek ki burada da öğütülüyor. Bak bu öğütmesi. Murat Bey.
Arkadaşlar gerçekten burada un yapılıyormuş. Ee, video yapıyormuş.
Ya çok güzel. Ben çok beğendim.
Hı hı.
<laughs> Tam bir tarih kokuyor yani. Bakın şurada işte öğütüyor ve oradaki öğüttüklerini e, şey yapıyorlar.
Alalım mı bir tane?
Sonrasında.
Alırız. Bak o.
Almak lazım.
Tabii tabii.
Kahvemizi de içelim.
Hı hı. Arkadaşlar bu değirmende öğütülerek yapılan un.
Bak bak kadına bak. Adama bak adama.
Hello.
Hello. <laughs> Süper ya.
Bakın gerçekten un öğütülüyor. Kan ik e, kijk? Ah, okey. Okay. Ah, okey. Dank u wel. Yukarıyı görebilir miyiz dedik. E, yukarısı olmaz ama dışarıdan çekim yapabilirsiniz dediler. Burada gördüğünüz gibi burada öğütülen unlar bu şekilde. Zaman zaman
Bak burada yumurta da varmış. Bak altı for bir kırk beş. on tanesi iki yirmi beşe ama yumurta bitmiş.
hmm.
Genelde burada organik yumurta da satıyorlar.
Bunlar da e, buradaki öğütülen unla yapılan ekmekler.
Adamın, adamın da şu an baksana şey ekmek yani mutfakta
Evet.
Böyle demek ki şeyde satılıyor.
Hı hı. Tabii tabii.
Çok güzeldi. Ben çok beğendim. <laughs> Pandemiden dolayı arkadaşlar içeriye giremiyorduk biz. Hep merak ediyordum. Bir keresinde de gelmiştik, kapalıydı yine. Hani her defasında geliyoruz kapalı. Yani o saatlerini aslında bir e, uygulamadan bakılıyor muydu Murat Bey, buranın açık kapalı olabilir?
Yo, buranın web sitesi var. Web sitesi var.
Ha, web sitesinden bakılıyor.
Ee, bir açılış saatleri falan vardı. E, arabayla yanından geçiyorduk ama e, yani merak ediyorduk.
Evet.
E, bu kısmet bugüneymiş.
Bugün neymiş sizin için?
Araba böyle üzerimizden arada bir gölge geçiyor. O işte değirmenin e, şeyleri, kanatları dönüyor.
Kanatları.
Hello.
Hello.
Kahve söyledik. Burada kahve de içilebiliyormuş. İsterseniz içeriden burada bizzat öğütülen unlardan da satın alabiliyorsunuz. Biz de birazdan çıkarken alacağız. Ee, böyle. Gerçekten çok tatlı bir yer.
Çok güzel.
Ee, yani
Ben çok beğendim. Yani böyle hakikaten bir nostalji.
bak tepemizden yine bir kanatı geçti.
Ee, insanların ciddi manada yani böyle hani merak edersin gidersin. Ee, ben normalde Türkiye'de de değirmene gitmiştim. Onlar da tabii taş, taşlarla da öğütülen o değirmenleri de gördüm. <laughs> Ama buranın sistemi de çok hoşuma gitti. Bir de kendi gerçekten öğüttüklerini ben biraz önce videonun başında da söylemiştim hatırlıyorsanız.
Hı hı.
Acaba öğütülüyor mu burada hani temsili olarak diye. Formali e, olarak. Ama hani ciddi manada öğütüldüğünü <laughs> görünce ya hayran kaldım ya. Yani Özellikle doğal, organik, natürel <laughs> değil mi?
Evet.
Her şeyi söyleyebiliriz. Güzel unlardan alabiliriz burada. İşte bak ekstrası da var. Ee, sadece un satmıyor. Hem yumurta satmış, hem bal satıyor, hem çerez tarzı böyle.
Tabii organik ürünler var içeride. Aynen.
İçeride e, alabildiğini satıyor.
Ben bir ara şey görmüştüm. Ee, burada bir sıra vardı. Ab- Galiba bir böyle yılda bir kere mi yapılan bir özel bir etkinlik vardı. Onu biliyorum. Ee, şeyde.
Hmm, belki indirimli un da satıyor olabilirler.
Aa, teyzem kahvelerimizi getirdi.
Ana şekilde.
Kijk, alsjeblieft.
Dankjewel.
Dankjewel. Çeksene mi?
Alsjeblieft. Suikermelk, een roerdertje en koekje erbij.
Ya. Ya.
Ya, <laughs> dankjewel.
Dankjewel. Dankjewel.
Alsjeblieft.
Dankjewel.
Dankjewel. Yani bize cookies de getirmiş arkadaşlar.
Teyzem bize kahvemizi getirdi.
Ee, kurabiyesini merak ettim. Açabilir miyiz? Bakın bunlar kurabiyesini de şu şekilde e, özel e, buranın meşhurları.
Hop. Aa, kurabiye.
Ha şey, e, burçak, evet zencefilli burçak bisküvi gibi olan.
Zencefilli. Zencefilli. Zencefilli kurabiye.
Bunlar özel tereyağlı yapılıyor.
Doğru.
Şöyle çaylar da koymuşlar yani hani ekstra istenirse. Çok mütevazi, çok tatlı, çok hoşuma gitti.
Neyse. Biz kahvemizi içelim.
Arkadaşlar gelin. Bence burada bir kahve içmeye değer.
Ya abi şuna bittim ya.
Kesinlikle.
Şunu göstermem lazım. Abi minyatür bir çöp kutusu. <laughs> Şuraya koymuşlar. Bakın kahvemizle beraber geldi.
Hemen hemen gönderelim içine.
Hemen hemen at bakayım çöpü.
<laughs> Açalım şöyle. Hop.
Kahvemizin çöpünü.
Sana da.
Şunu da atıyoruz. Dur.
Evet.
Bak, mini minyatür bir çöp kutusu.
Hoppa.
Ya on numara ya.
On numara. Kesinlikle. Kurabiye harika arkadaşlar. Tereyağlı, bol zencefilli. Hatta tarçınlı.
Bu zamana kadar getirmediğimiz misafirler bize kızmasınlar.
Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race.
Burası her zaman açık değil. Haftanın belli günleri açıkmış.
Every move was on the page, but I didn't like their way.
Bir de korona zamanı açık değildi. Şimdi yeni açıldı.
Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way.
Ama bundan sonra gelecekler sizi muhakkak burada kahve içme zevkine tattıracağız.
Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily.
İnşallah.
It's how I
Arkadaşlar burada iki hafta sonra çocukların okulu bitiyor. Tatile giriyorlar. E, Türkiye'de Haziran'ın on altısındaydı zannedersem okullar kapanmıştı.
Evet.
E, burada da bir ay sonra kapanıyor. E, bunların burada bir buçuk aylık bir e, yaz tatili var. E, biz de bu yaz tatilinde tabii bir yerlere gidelim diye düşündük. E, eşimin e, abisi yani kayınbiraderim Fransa'da yaşıyorlar.
Yani.
Biz de e, bu yaz tatilinde Fransa'ya gidiyoruz.
Fransa'ya gidiyoruz.
Size artık oradan yeni görüntülerle e, sesleneceğiz.
Çok heyecanlıyız bu konuda.
Yeni görüntülerle karşınıza çıkacağız diyelim.
Evet, yeğenlerimi çok özledim. Hepsini çok özledim. Ya, yani onları görmek için aslında en çok benim heyecanım. E gitmişken tabii Paris'i, Eyfel'i görmek de olmaz yani. <laughs>
Görmeden gelmek.
Görmeden olmaz. Görmek de mi olmaz dedim ben.
Evet.
Yanlış oldu, pardon.
<laughs>
Görmeden olmaz. Ee, inşallah. Hangisini almaya karar verdik Murat Bey?
Bakıyorum.
Şimdi bunlar e, mesela Vol Volker Mail e, biraz daha esmer un diye biliyorum.
Bu çavdar unuymuş bu mesela.
Bu çavdar. Arkadaşlar şimdi biz bu unu almaya karar verdik. Çünkü bu mısır unuymuş. Mısır unu da zaten değirmendeki öğütülen mısır ununun lezzeti daha başkadır diye düşünüyorum. O yüzden bunu almaya karar verdik.
Hı hı.
Die heb ik al aangeslagen, dat is drieënzeventig. Het is puur mais, hè?
Ya.
Ja.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Bugün sizlerle beraber bir Hollanda değirmenini gezdik. Nasıl bir çalıştığını beraber görmüş olduk. Ee, umarım siz de beğenmişsinizdir. Biz de ilk defa içine girdik. Nasıl çalıştığını beraber gördük.
Çok güzeldi.
Yani evet, içerisinde gerçekten böyle organik ürünler satıyorlarmış. Biz de bir tane böyle un aldık.
Evet.
Beraber kahvemizi içtik. Hmm, bizim şehrin
Onunla kuymak yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
ha, mıs- mısır unu aldık.
Karadenizliler bilir, mısır ununu o yüzden aldım.
Bakalım değirmen unu nasıl oluyormuş. Ee, göreceğiz bakalım kalitesini.
Tadına varacağız.
Vallahi burada tam şehrin tepesinde e, kurulmuş bu değirmen. Umarım size de bu güzel anı biraz olsun hissettirmişizdir. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle diyelim.
Tekrardan Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Good morning. Good morning. We've talked the whole night through. Good morning. Good morning to you.